Bugün Hermetizmin temel taşlarından biri olan zihinsellik ilkesini derinlemesine inceleyeceğiz. Hermetik yasanın ilk ve en önemli kuralı olarak kabul edilen bu ilke, her şey zihindir, evren zihinseldir ifadesiyle özetlenir. Bu görünüşte basit cümle, içinde tüm evreni açıklayabilecek kadar derin bir anlam barındırır. Peki, gerçekten her şey zihindir demek ne anlama geliyor? Evrenin nihai olarak zihinsel bir yapı olduğu fikri ne kadar doğru? Yaşadığımız deneyimler yalnızca düşüncelerimizin yansımaları mı? Bugün bu ilkenin ardındaki gerçek gücü ve modern bilimde nasıl doğrulandığını keşfedeceğiz. Bu ilke yalnızca Hermes Trismegistus'un diğer altı temel öğretisine kapı açmakla kalmaz, aynı zamanda evrene bakış açımızı ve onunla olan etkileşimimizi tamamen dönüştüren bir sırrı da ortaya çıkarır. Eğer her şey zihindir ifadesini gerçekten kabul edersek, evrenin büyük bir zihinsel yapı olduğunu anlamış oluruz. Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi evrensel bir zihnin yansımasıdır. Bu, Hint felsefesinde Vishnu'nun rüyası olarak bilinen kavramla da doğrudan ilişkilidir. Evren, Tanrı'nın zihninde var olan bir düş olabilir mi? Bunu gerçekten kavradığımızda kendimizin de bu büyük zihinsel oluşumun ayrılmaz bir parçası olduğunu fark ederiz. Her birey bu evrensel bilincin bir yansımasıdır. Öyleyse bu gerçeği daha derinlemesine keşfedelim. Çünkü ilk hermetik yasayı anladığımızda evrenin sırlarının kapıları birer birer aralanmaya başlar. Zihinsellik ilkesi. Gerçeklik bir düşünce mi? Evrenin sırlarını keşfetmeye başlamadan önce zihinsellik, mentalizm teriminin ne anlama geldiğini anlamamız gerekiyor. Bu ilke, hermetik bilgelik içinde en temel yasadır ve en ünlü hermetik metinlerden biri olan Kibalyon'a göre gerçekliğin fiziksel bir yapı olmadığını savunur. Öğretilere göre madde dediğimiz şey gerçekte katı ve somut bir varoluş biçimi değildir. Tam tersine evrenin tamamı büyük bir zihinsel projeksiyon, evrensel zihnin bir yaratımıdır. Bunu daha iyi anlamak için şunu hayal edin. Gördüğünüz, dokunduğunuz, hissettiğiniz her şey aslında büyük bir zihinsel yansımadır. Bu görüş, modern dünyada Matrix kavramıyla ilişkilendirilmiştir. Fiziksel dünya aslında düşündüğümüz kadar gerçek olmayabilir mi? Hermetik öğretiler bize evrenin sadece enerji, frekans ve titreşimden ibaret olduğunu söyler. Her şey bir zihnin düşüncelerinden doğan şekillerden ibarettir. Günümüzde kuantum fiziği bu düşünceyi gözlemcinin gerçekliği etkilediğini göstererek desteklemektedir. Eğer evren zihinsel bir projeksiyon ise, o halde biz de bu büyük zihnin birer parçasıyız ve düşüncelerimizle dünyamızı şekillendiriyoruz.
Bu noktada şu kritik soruyu sormamız gerekiyor. Eğer evren bir zihinsel yansımaysa biz bu zihinsel projeksiyonun neresindeyiz? Ve gördüğümüz gerçekliği ne ölçüde değiştirebiliriz? Bu soruların cevapları gerçekliği algılayış biçimimizi kökten değiştirecek kadar büyük olabilir. Evrensel zihin ve bireysel zihin. Gerçekliğin özü. Biz miyiz? Hermetik öğretiler bireysel zihnimiz ile evrensel zihin arasında kopmaz bir bağ olduğunu savunur. Buna göre her birimiz her şey olarak adlandırılan evrensel zihnin küçük birer kıvılcımıyız. Bu ne anlama geliyor? Düşündüğünüzde, yarattığınızda ve hayal ettiğinizde aslında evrensel bilincin gücünü kullanıyorsunuz. Bilinç, evrendeki en temel yaratıcı güç ve biz bu gücün bir parçasıyız. Ancak burada büyük bir soru ortaya çıkıyor. Eğer biz evrensel zihnin bir parçasıysak, neden ondan bu kadar kopuk hissediyoruz? Neden gündelik hayatımızda bu bağlantıyı fark etmekte zorlanıyoruz? Hermetik bilgelik bu sorunun cevabını şu şekilde verir. Ayrılık bir illüzyondur. Bizim evrensel zihinle aramızdaki bağı göremememizin sebebi, insan deneyimimizin doğasında var olan algısal sınırlamalardır. Günlük hayatımızda bizi fiziksel gerçekliğe bağlayan deneyimler, düşünce kalıpları ve koşullanmalar nedeniyle zihnimizin evrenle olan bağlantısını unutuyoruz. Bu tıpkı denizin içinde yaşayan bir balığın suyun farkında olmaması gibidir. Balık her zaman suyun içindedir ama farkında değildir. Biz de evrensel zihnin bir parçasıyız ama çoğu zaman bunun farkında değiliz. Ancak bazı özel anlarda, ilham aldığımızda, sezgilerimiz kuvvetlendiğinde veya derin meditasyon yaptığımızda bu bağlantıyı anlık olarak hissedebiliriz. Gerçek soru şu: bu bağlantıyı kalıcı hale getirmek mümkün mü? Ve eğer mümkünse zihnimizi ve bilincimizi nasıl eğitmeliyiz ki bu bağı sürekli olarak hissedebilelim? Hermetik bilgelik, zihnimizin gerçekte evrensel bilinçle bir bütün olduğunu, ancak bu bağlantının illüzyonlar tarafından gizlendiğini söyler. Bu fikir yalnızca hermetik öğretilerde değil, Buda'nın felsefesinde de açıkça dile getirilmiştir. Ne düşünürsek o oluruz. Buda, zihnin gerçekliğimizi şekillendirdiğini, her şeyin düşüncelerimizin bir yansıması olduğunu öğretmiştir. Ancak bu derin bilgiye rağmen neden çoğu insan bunu günlük hayatında deneyimleyemez? Deneyimler, kültürel koşullanmalar ve bireysel algılarla şekillenmiş olmasıdır. Tıpkı bir sis perdesi gibi zihnimizdeki kalıplaşmış inançlar ve önyargılar bizi evrensel bilinçle olan bağımızı görmekten alıkoyar. Bu kadim bilgi günümüz modern bilimi tarafından da doğrulanmaya başlanmıştır. Kuantum fiziğinin öncülerinden Max Planck, gerçeğin doğasını araştırırken şu çarpıcı sonuca varmıştır.
Bilinç, evrendeki en temel unsurdur. Maddenin, bilincin bir türevi olduğunu düşünüyorum. Bu ifade, fiziksel dünyanın aslında zihinsel bir yapıdan türediğini öne süren hermetik prensiple birebir örtüşmektedir. Planck'ın bu görüşü, evrenin zihinsel bir yapı olduğu fikrini bilimsel olarak destekleyen en önemli açıklamalardan biridir. Bunu daha iyi anlamak için kuantum fiziğinde yapılan ünlü bir deney olan çift yarık deneyine bakalım. Hermetik gelenek, gerçekliğin yalnızca fiziksel bir varlık olmadığını, bilincin ve zihnin onu şekillendirdiğini öne sürer. Modern bilim de bu fikri desteklemeye başlamıştır. Büyük fizikçi Max Planck, kuantum fiziğinin temellerini atarken şu çarpıcı ifadeyi kullanmıştır. Bilinç temel unsurdur. Madde, bilincin bir türevidir. Bu ifade, evrenin madde değil, aslında bilinç tarafından yaratıldığını ima eder. Çift yarık deneyi. Bilinç gerçekliği nasıl etkiliyor? Bu prensip, ünlü çift yarık deneyi ile daha da ilginç hale gelmiştir. İlk olarak 18101'de Thomas Young tarafından gerçekleştirilen bu deney, kuantum fiziğinde gerçekliğin gözlemle nasıl değişebileceğini gösteren en büyük kanıtlardan biridir. Deney nasıl işliyor? 1. Elektronlar veya fotonlar iki yarık bulunan bir perdeye doğru fırlatılıyor. 2. Eğer kimse bakmıyorsa, parçacıklar bir dalga gibi davranıyor ve iki yarıktan birden geçerek bir girişim deseni oluşturuyor. 3. Ancak bir gözlemci, eğer hangi yarıktan geçtiğini görmek isterse, parçacık bu kez dalga gibi değil, klasik bir madde parçacığı gibi davranıyor. Gözlem yapılmazsa, dalga formunda hareket eder ve girişim modeli oluşturur. Gözlem yapılırsa, parçacık gibi hareket eder ve tek bir yol izler. Bu inanılmaz fenomen, bilincin veya gözlemin fiziksel gerçekliği doğrudan değiştirebileceğini gösteriyor. Bu deney, hermetik felsefenin evren zihinseldir ilkesini doğrular niteliktedir. Eğer madde gözlemle değişebiliyorsa bu şunu gösterir. Gerçeklik aslında bilinç tarafından yaratılıyor ve şekillendiriliyor. Yani zihnimiz evrenin nasıl hareket edeceğini belirleyen temel unsurlardan biridir. Ancak buradaki soru şu: eğer bilincimiz gerçekliği etkiliyorsa, o halde bizler dünyayı nasıl şekillendiriyoruz ve bunu bilinçli bir şekilde yönlendirebilir miyiz? Bir sonraki adım, zihnimizin yarattığı illüzyonları ve gerçekliği nasıl kontrol edebileceğimizi anlamaktır. Kuantum mekaniği, gözlemcinin gerçeklik üzerindeki etkisini açık bir şekilde ortaya koymuştur.
Çift yarık deneyinden çıkan en büyük derslerden biri şudur. Gözlem yapmak gerçeği değiştirir. Gözlemci, parçacıkların dalga mı yoksa parçacık mı olacağını belirleyebilir. Bu, hermetik bilgeliğin ilk yasası olan zihin her şeydir, evren zihinseldir prensibini destekler. Bu şu anlama gelir. Gerçeklik katı ve değişmez bir yapı değildir. Bilinç, maddenin nasıl hareket edeceğini etkileyebilir. Odaklandığımız şey gerçeklikte şekil alır. Tıpkı bir taşın suya atılması gibi her düşüncemiz ve gözlemimiz evrenin dokusunda dalgalar oluşturur. Eğer bilinç gerçekliği etkileyebiliyorsa, odaklanmamız gereken en önemli şey ne olmalıdır? Cevap: Dikkat. Dikkat, yaratıcılığın ve zihinsel gücün temel kaynağıdır. Ancak modern dünyada dikkatimizi ele geçirmek için her şey bizi manipüle ediyor. Sosyal medya, reklamlar, sürekli bildirimler, tükenmek bilmeyen bilgi bombardımanı. Bu tür sonsuz uyarıcılar bilincimizi reaktif hale getirir. Yaratan değil, tüketen bireyler haline geliriz. Araştırmalar dikkat süremizin altın balık seviyesine düştüğünü gösteriyor. Birkaç saniyede bir dikkatimizi kaybediyoruz. Bu durum bilincimizin dağılmasına neden oluyor ve gerçekliğimizi şekillendirme gücümüzü kaybediyoruz. Eğer evren zihnin bir yansımasıysa, o zaman bilinçli bir şekilde odaklanmayı öğrenmemiz gerekir. Bunu nasıl yapabiliriz? 1. Dikkat egzersizleri. Gün içinde belirli süreler boyunca tek bir konuya odaklanın. 2. Meditasyon. Bilinci temizleyerek içsel farkındalığı artırmak. 3. Bilinçli bilgi tüketimi. Algılarınızı yönlendirmek için hangi bilgileri aldığınıza dikkat edin. 4. Bilinçli düşünceler. Negatif düşüncelerin yerine bilinçli olarak olumlu ve yaratıcı düşünceler koyun. Gerçeklik sabit değildir. Bilinçli bir şekilde onu şekillendirme gücüne sahibiz. Ve dikkatinizi neye yönlendirirseniz onu yaratmaya başlarsınız. Eğer bu bilinmeyene yapılan yolculuk sizde bir yankı uyandırdıysa, bu videoyu paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda zihin ve evren hakkında sizi en çok neyin meraklandırdığını bizimle paylaşın. Çünkü kendini bilme yolu uzun bir yolculuktur ve varoluşun en büyük sırlarını birlikte keşfetmeye devam edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.